EYT'de yaş şartı kalktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamayla milyonlarca kişinin beklediği EYT'de detaylar belli oldu ve açıklamanın ardından EYT'liler SGK'nın yolunu tuttu. Bizim haber merkezi ekibimiz de Malatya Vuslat TV mikrofonunu EYT'ye takılanlara uzattı.
Son yılların en güçlü sivil toplum örgütü haline gelen EYT'liler nihayet mutlu sona ulaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe'de emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin toplantı sonrası açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, EYT düzenlemesiyle ilgili detayları paylaştı.
Eski sistemdeki SSK, Bağkur, emekli sandığı ayrımı olmaksızın mevcut yapıdaki herkes için geçerli kılıyoruz.
8 Eylül 1999 tarihinde yürürlüğe giren 4447 sayılı kanunla ortaya çıkan emeklilikte yaşa takılanlar sorunu ortadan kalktı. Söz konusu tarihten önce sigortalı çalışmaya başlayan SSK, Bağkur ve emekli sandığı iştirakçileri yaş şartı dışındaki koşulları yerine getirmişlerse hemen emekli olacaklar. Çalıştığı statüye göre sigortalılık süresi ve prim günü şartını henüz tamamlamamış olanlarsa tamamladıkları tarihten itibaren emekliye ayrılabilecekler. EYT düzenlemesi sonrası vatandaşlar SGK'nın yolunu tuttu. Prim günlerini hesaplatmak için sabahın erken saatlerinde SGK önüne gelen vatandaşlar sıra bekledi. EYT düzenlemesi uzun ve kapsamlı çalışmalar neticesinde nihai sonuca ulaştı. Artık EYT'de yaş sınırlaması olmaksızın herkes emekli olabilecek. Dün yapılan karara göre şu an 2 milyon 250 vatandaş emekli olma hakkına sahip. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamadan sonra emekli olma yolunda olanlar SGK'nın yolunu tuttu ve şu an hepsi yaşa takılmadan emekli olma yolunda.
Evet, soluğu burada aldık çünkü bizim bir yıl gibi bir açımız vardı. Onu askerlik borçlanması olarak geldik. Çünkü yeni yılda artık bir kat daha artacağını duyduk. O yüzden bir an önce müracaat edelim dedik. En azından faydalanalım dedik yılbaşı öncesi zamlardan.
Zaten öğrenmek isteyen arkadaşlar gelmişler.
Evet.
Biz de öğrenmeye geldik. Askerlik borçlanması, onları soracağız.
Günümde olursa EYT'lileri için geldim. Başvurduk. Borçlanma yaptık. Öyle işte bekliyoruz.
Hayırlı olsun.
Ben 2 geçti de onu soram. Nasıl oldu sorayım, ben öğrenmem. Herkese hayır olsun ne
İşte şey olursa bu EYT'de faydalanmak için bazı şeylerde çaba gösteriyoruz.
Vallahi güzel oldu, iyi oldu.
Evet,
halka hayırlı olsun.
Artık herkes prim gününü yatırır, emekli olur. Herkes önüne açık oldu.
Hükümetimiz var, sağ olsunlar. Teşekkür ederiz.
Evet, çok güzel, çok şahane. Allah razı olsun. Kurbanım ona, kurbanım. Yolundan ölürüm onun.
Net.
Net yaş sınırı yoksa daha işte askerliğimiz var. Askerliğimiz yatıracak, ondan sonra belli olsun yani.
Peki ne düşünüyorsunuz?
Vallahi iyi olur diye düşünüyor en azından ya.
Sağ olun, teşekkür ettim. Aynen belirlendi. Yoğunluk var. Bu düzelir, memnunuz.
Emekli sandığı Bağkur SSK herkesi kapsıyor, bizi de kapsıyor. Biz de erken yaşta emekli olabiliriz.
Artık yaş sınırlaması
Evet, olmayacak ama emekli olmayacağız.
Acaba maaşlarımıza bir değişiklik olacak mı acaba? Acaba diyorum 7-8 bin lira olur mu?
Bu da sevindirdi bizi yani. Olan hakkımızı geri aldık yani. Haklı haklıya teslim edildi kısaca.
Emekli edecek bu 2 milyon 250 kişi emekli oluyor.
Vallahi söylemek istediğimiz Cumhurbaşkanı'na teşekkür ederiz.